Tamam mı? İki ekip topladı. Aynı anda başladılar. Aynı anda başladık. Aynı oyuna düştük. Aynı oyuna düştük. Ne oldu arkadaşlar biliyor musunuz? Aynı oyuna düştük. Bunlar iki ekip yan yana. Bildiğin şu sol tarafta iki ekipler, tamam mı? Hiçbir şekilde birbirlerine sıkma yok. Hiçbir şekilde sıkmıyorlar, tamam mı? Sadece bize oynuyorlar. İki ekip bize oynuyor arkadaşlar. İki ekip. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? İki ekibin bize oynamasını birazdan izleteceğim arkadaşlar. Amaçları sadece bize eksi yedirmek. Çünkü biz öndeydik. Biz önde olduğumuz için bize eksi yedirme çabasına girdiler. Ama nasıl? Şimdi izleyin arkadaşlar. Burada bunu alıyorum arkadaşlar. Tamam mıyız? Burada bunu alıyorum. Basit bir mantık arkadaşlar, izlersiniz. Şimdi. Tamam, bu da gitti arkadaşlar. Melek de onlar zaten, bunlar anlarsınız arkadaşlar. Şimdi burada bu ekibi alıyoruz arkadaşlar. Bunlar birinci ekip, onların ekibi arkadaşlar. Tamam mı? Huzi Muzi bunlar. Arkasında da bir ekip daha var arkadaşlar. Arkasında da bir ekip daha geliyor. Bir ekip de küresel ekip arkadaşlar. İki ekip bir olup bize denk gelmeye çalıştılar. Geldiler. Eksi yedirmeye çalıştılar ama olmadı. İki takım da buradaydı arkadaşlar. Bir ekip burada pusuyordu bu taşlarda. Bir ekip de burada bekliyordu. Bunlar da ikinci ekip. Hani birinci ekibi aldık arkadaşlar. Hatta atıyorum bunlar beni de düşürüyor burada.
Direkt başlasana direkt.
Ya ben ne diyeyim oğlum?
Hiç, hiç durma. Dur dur. Ben bundan sonra diyeceğini söyleyeyim. At seri şey yap.
Ben şöyle söyleyeyim. Yani bu insanlar tamam mı?
Dur dur. Bak mevzu burada,
Bizim adamları bile öldürürken sevinen insanlar ya. <laughs>
mevzu şu bak. Mevzu burada oyunculuk değil. Mevzu buradaki karaktersizlikler. Bu bir sezon boyunca
İki ekip bir olup bize eksi yedirmeye
Yani o da var.
olmadı. Ergin
çalışmaları.
Vallahi ben şunu söyleyeyim Lokman.
Ergin abiler varken ne oldu?
Karakter istiyorsa gelsin karakter konuşalım. Oyunculuk istiyorsa gelsin oyunculuk oynayalım. Hangisini istiyorsa gelsin.
Ya alıştılar biliyor musun?
Fark etmez yani.
Çünkü ilah ilan edildi haşa tövbe.
Ya, hı.
Ne derse zaten nasıl olsa kanıyorlar.
Karakter o kadar karakterden bahsediyor değil mi?
İnsanlar kanıyor işte.
Gelsin karakterin ne olduğunu söyleyeyim ona ben.
Ha, insanlar kanıyor, sıkıntı orada. İnsanlar bunun ne dediği, her dediğine inanıyorlar.
Ya o gider çoluk çocuğu kandırır. Ondan yana sıkıntı yok. Onun önemli olan şey ne biliyor musun? Gelip tamam mı böyle insanların karşısında konuşması. Anladın mı? Yani kamera arkasından ezberleyip gelmesin.
He he.
Tamam mı? Gelsin böyle karşımızda canlı canlı konuşsun. Tamam mı?
İşte konuşamıyor.
Hatta önce gelsin o da yemin etsin biz de yemin edelim tamam mı? Doğruları konuşacağımıza yemin edelim. Tamam mı?
Hı hı.
Ki onun yemin edeceğini sanmıyorum. Çünkü onda öyle bir şey yok.
O gelmez gelmez. O anca kendini yükseltir. Bir ekip toplamış, sağlam bir ekip kendini yüceltiyor. Başka bir şey yapmıyor. Ama gece yarısı bize denk geldiğinde iki ekiple eksi yedirmeye çalışıyor.
Ya lan onlar
Ergin abiler varken de aynı şekil vardı ha.
Siz bir saniye ben size şunu söyleyeyim. Bak chat buradasınız değil mi? Duyuyorsunuz.
Hı.
Bakın yayındayken tamam mı? Birçoğu denk gelmişsinizdir. Bizim ekip olduğu zaman ya da Yakup'un ekibi olduğu zaman karşılarına çıktığı zaman göt götten ayrılıyorlar mı?
Hı hı.
Aralarında bir metre mesafe yoktur ha. O nedendir biliyor musunuz? Göt korkusudur o.
Hı.
Anladın mı? Göt göde yaklaşan böyle tamam mı? Böyle yani sana söyleyeyim aralarında 10 metre olmaz.
Hı.
Çünkü niye? Korku var onlarda, korku. Korkuyorlar. Ha bizi öldürürseler biz canlı yayında ne yapacağız?
Ya öldürseler ne olacak ki?
Öldürürseler ne bileyim rezil olacağız tamam mı?
Yayını öldürseler onlar öldürse bir dakika Refik onlar
Bu korkudan tamam mı? Aralarında birer metre mesafe olur. Bak inanmıyorsanız yani bir gün denk gelirsiniz yani.
Refik Refik bir dakika, onlar öldürürse yayın aynı şekilde devam eder. Biz öldürürsek yani şey derler hani polemik olmasın diye bu tür şeyleri şey yapmazlar ya. Biz öldürürsek yayını kapatırlar. Bu kadar basit yani.
Aynen öyle.
Ha zaten o ayrı bir mesele zaten.
Anca şey yaparlar.
Hmm. Misal en basitinden mesela bunlar geçen gün bize canlı yayında öldüler, tamam mı?
O ayrı bir mesele zaten.
Bu ekibe arkadaşlar. Aynı bu ekibe geçen gün canlı yayında öldüler, canlı yayını kapattılar. Bildiğin kapattılar. Tekrar açtılar yayını, hani öldükten sonra başka bir oyun, hani diğer oyuna girdiler. Öldüler, diğer oyuna girdiler. Yayında ne dediler biliyor musunuz? Biliyor musunuz mu? İşte yayını neden kapattın dediler. Kendileri bile ne diyeceğini bilmiyorlar. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir mantıkta arkadaşlar. Burada biz öndeydik arkadaşlar. Hani bunların tek amacı iki ekip birleşip bize eksi yedirmek. Buydu arkadaşlar. Bak burada bu şey bitiyor. Nedir? Huzi gidiyor. Tek kalıyor. Pat, onların ekibi gidiyor arkadaşlar. Diğer ekipte çatışıyoruz. Diğer ekipte burada teke tek hani 4'e 4 kalıyoruz. 4'e 3 kalıyoruz pardon. Buradan böyle ilerliyor arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Bunun dışında da ne yapıyoruz? Burada da vuruyoruz, bitiriyoruz. Ondan sonra iki ekip de gidiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hani nasıl böyle sinsi sinsi planlar yaptığına bakın arkadaşlar. Bundan önce 2 ay önceki sezonda bunların arkası, hani bunlar bizim arkamızdaydı arkadaşlar, tamam mıyız? Bunlar bizim arkamızdaydı. Olan şey neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Fly Birliği ile Ergin abinin birliği ile bir ekip dost olup, hani iki ekip dost olup bir ekip soldan bir ekip sağdan bizi araya sıkıştırdılar. Bizi almaya çalıştılar. Biz iki ekibi de alt ettik. Yine. Oyun başıydı bu arada. 35-40 kişi falan vardı. Biz soldaki ekibi aldık arkadaşlar. Soldaki ekibi aldıktan sonra Fly Birliği'ni aldıktan sonra sağdakiler bekler kaldı arkadaşlar. Beklerden de kaçanlar oldu. En sonunda da yakaladık. Onları da aldık. Hatta onun da videosunu şimdi açayım arkadaşlar. Tamam mıyız? Burada da iki ekip bize.
Ya ya kapat şey videosunu ya.
Burada da iki ekip yine derler bir şeyler uydurdular.
Şimdi gider yine derler şey konuşuyor, oyuncu konuşuyor bilmem. Ya hızlı hızlı geçsene şunu ya.
Ya ben oyunculuk konuşmak istemiyorum. Ben oyunculuk konuşmuyorum burada.
Ya bak
Burada yaptıkları karaktersizliklerdeyim.
Şey de bu arada iki kişi.
tamam ben şöyle söyleyeyim.
Yani madem ki o kadar karakterleri varsa, karakterim eğer ki ben adamım diyorsa tamam mı?
Hı.
Ani gelsinler bizle konuşsunlar.
Ya dur bir.
Gidip de yayın açıp da bir saniye gidip de yayın açıp da ufak çocuklara kafalarını doldurup tamam mı? Küfür yani resmen yok mu? Bu şekilde yapıyorlar. Yani çocukların kafalarını doldurtup gelip insanların chatine küfür yazıyorlar. Mesela bak yine chatte küfür eden var. Bunun sebebi ne biliyor musunuz?
Bunlar.
Bunun sebebi tamam mı? O insanlar. O insanlar bu küçük çocukların tamam mı? Kafasını dolduruyor.
Ya abi az önce kendisi küfür etti ya, kendisi kendisi be.
Ve onları tam ortalığa salıyor. Bir de lafa geldiğin zaman bir dakika bir de lafa geldiği zaman biz küfüre karşıyız. Biz şöyleyiz, biz böyleyiz.
Hı hı. Şimdi kendini mesela
Oğlum siz bakın bir dönüp aynaya bakın, kendinize bakın tamam mı? Yani ondan sonra deyin bizde karakter var, bizde adamlık var. Deyin ki ne bizde efendime söyleyeyim küfüre karşıyız deyin.
ha
Siz gidin önce şu toplumu tamam mı? Güzel şeylerle yetiştirin.
biz yapıyoruz mesela biz.
Kalkıp da laf sallayarak değil. Ya da bir saniye efendime söyleyeyim benim birliğimin oyuncusunu tamam mı?
Hı.
Öldürürsün tamam öldürebilirsin öldüremezsin diye bir şey yok tamam mı? Yani kalkıp da öldürüyorsun. Oradan biri çıkıyor işte "Ha, muazzam usta muazzam."
Kız oyuncu.
Ulan her birlik tagını katan yani her KM olan muazzam usta değildir. Ki bunu hepiniz de iyi biliyorsunuz.
Hı hı.
Yani biraz mantıklı davranın ya. Hani bir de bazıları işte ne bileyim böyle he?
Ya şimdi şeye giriyor Refik. Hı. Şimdi yaş meselesine giriyor. Beni her zaman küçük tanıtıyor bu gerizekalı ya. Bu benim gerçek yaşımı biliyor arkadaşlar. Bu benim gerçek yaşımı bilmesine rağmen her şekilde beni küçük gösteriyor arkadaşlar.
Yok şimdi ben şunu söyleyeyim bak yaş yaş bak şunu söyleyeyim Yakup Yakup boş ver onlar o şekil davransın.
Buraya girmek istiyorum biraz. Heh. Yo yo yo, dur dur dur.
Ben şurada
Şu yaş